Tabii sezona aslında baktığımızda iyi başlayan, iyi oynayan bir Gaziantep Futbol Kulübü vardı. Son iki haftada oynadığımız futbolda tabii hem beni hem futbolcularımı doğal olarak hem taraftarı camia biraz üzmekte. Çünkü bu futbolcular daha iyisini yapabileceğini gösterdi zaten ondan önceki maçlarda. Ona biraz moralimiz bozuldu. Bu ufak tefek sıkıntılarımızı gidermeye çalıştık. İşte bireysel toplantılar olsun, grup halinde olsun. O toplantılarımız devam etmekte. İyi yoldayız. Tabii şimdi yeni bir hoca, yeterince transfer de yaptık. Alışım süreci. Sonuçta burada bir hedefe gitmeye çalışıyoruz. Hedefe giden yollarda bazen o iniş çıkışlar gerçekleşiyor. Ne kadar istemesek de. Ama sonuçta istediğimiz hedef ve başarmak istediğimiz hedef belli. O doğrultuda da en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Hatalar olacak, iniş çıkışlar olacak. Ama sonuçta sonuna geldiğimizde inşallah istediğimiz sonuca, hedefe ulaşmayı istiyoruz. Tüm maçlarımız bizim için zor ve önemli. Biz her maça çıktığımızda 3 puan için çıkıyoruz. Bazen istediğimiz 3 puanı alıyoruz. Evimizde oynadığımız zaman daha farklı oluyor. Deplasmanda da onu değiştirmek istiyoruz dedik. İnşallah başlangıcı bu hafta olur.
Zor fikstür. Zaten tüm maçlar zor. Sonda olan takım lideri yenebiliyor. Zaten çok iyi ekipler var. Anadolu takımlarında iyi yatırımlar o konuda oldu. Her maç zor geçiyor. Kolay bir maç yok. Alabildiğimiz kadar puanları almamız gerekiyor. Onun üzerinde zaten çalışıyoruz. Bahane de aramıyoruz zaten. Evet, beşli sistemde çalıştık. Takım beşli sistemi nasıl oynaması gerektiğini biliyor ama orada bireysel hatalar maalesef fazla yapınca sisteme değişikliğe gittik. Dörtlü sisteme döndük. Orada da gayet iyi maçlarımız oldu zaten. O yüzden zaman zaman gelecek beşli sisteme devam edeceğiz, oynayacağız. Zaman zaman dörtlü sisteme devam edeceğiz. Bu bir de zaten sakatlık olacak, sarı kartlar olacak. Sadece A planıyla yürümek istemiyoruz. O A plan, B planı, C planı olması gerekiyor.
Yaptığı için o bugün idmanda. Bilgi olarak söylüyorum. Hamza cezalı. Hamza cezalı. Siyah Almanya'da. Bildiğin gibi.